Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Osmanlı oyunu oynuyoruz. Ben de bilmiyorum, Çanakkale oyunu diye girdim. Osmanlı oyunu çıktı. Bakın bunlar düşman, ben bunları öldüremiyorum. Ama onlar beni öldürebiliyor. Çanakkale Savaşı çıktı bu da. Ben Osmanlı oyunu diye girdim. Ee, bu kardeşimizin kafasına olmadı ama garip çıktı lan. Ee, yani biz Çanakkale'yi savunuyoruz, ölüyoruz. Onlar da öldürüyor. Nasıl oluyorsa. E kaybederiz. Bakın. Bakın öldüremiyorum ki. Kılıçla da alacağım. Ölmüyor. Bakın ölmüyor. Bakın ilk başta şöyle tutuyor. Ama yani aslında öyle. Bakın. Dur sık diyeceğim. Bak onlar, o beni öldürebiliyor. Sık. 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 Bakın arkadaşlar işte böyle. Garip ya. Evet, ben Osmanlı yerime geri döndüm. Çanakkale. Arkadaşlar bakın burada fez var. Osmanlı fezi. Hmm, burada işte asker şeyi var. Kaskı. Ne oldu buna lan? Lan bir şey oldu. Arkadaşlar bugün ya bugün bu nereden çıktı ya? Hayır. Ee, arkadaşlar galiba baskına uğradık. Ee, geliyor. Ee, yani bu oyunda Türk olmak aslında çok da iyi değil. Habire öldürüyorsunuz herkes. Ama siz yapamıyorsunuz bir şey. Evet. Şunları indireyim de. Tete dedi. <laughs> O çocuğu ismini öyle kaydetti. Bozon yaptığı oyun var. Ee, sesim biraz garip gelebilir. Bakın ismi Bozok. Ee, bakın bu oyun çok güzel. Kesinlikle oynayın. Valla ben ismini bilmiyorum artık. Tepeden aşağı bir tek bisiklet. Böyle bir şey. Oyunda rekor kırdım. Ee, birinci, ikinci sıraya falan geçtim. Üçüncü falan. Evet, oyuna başlar başlamaz speedrun yaptım. Bu oyuna ben girdim. Çok güzel. Bence siz de beğenirsiniz. Bakın. Ben kendimi geliştirdiğim için onu göstereceğim. Rekorunu yandan görebilirsiniz. Falan çok yaptım. Hadi ya zıplayamadım ama sessiz aldım. Kapat şunu.
Arkadaşlar bir de siz oruç tutuyor musunuz? Ben tutmuyorum. Ben hap kullandığım için tutamadım. Yoksa tutardım ama yani işte hap kullanıyorum ben. İşte şurup falan kullanıyorum ben. O yüzden tutamıyorum. Anlayan anladı ne demek istediğimi. Hadi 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 bu sefer olacak. Speedrun yapacağım gene. Abi. Bu arada arkadaşlar ben sadece bir tane şimşekli yere kadar gidebildim. Yavaş yavaş kendimi hiç yükseltmeden oraya kadar gittim. Oyun kolay yani, siz de yapabilirsiniz bence. Öyle. Arkadaşlar sizce görmek mi duymak mı? Yani bunu yoruma yazın. Okuyacağım, kalp atacağım. Hayır bak. Benim takıldığım yerler var. Yani işte herkes takılır bir yerlerde. Ya işte bu olaya sinir oluyorum. Reset attırıyorum. Koş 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 koş. Bu arada böyle de gidebilirsiniz ama ben hızlıyım diye böyle oluyor. İşte olmaz işte bak. Hadi ya. Oğlum o kadar zıpladım gene öldüm. Ben bundan ne anladım Allah Allah. Hadi hadi bu sefer olacak. Gene speedrun deneyeceğim. Arkadaşlar sessiz olun, asla şey zıplamayı güçlendirmeyin. Benim gibi havada kalırsınız. Ondan sonra işte böyle yerlerde tam direkt boşluğa düşersiniz falan. O yüzden benim tavsiyem asla zıplamayı yükseltmeyin. Oyunu da siz girdiğinizde bir zahmet öğrenin artık. Oha kendi öldürdü. Arkadaşlar siz gördünüz, ben bir şey yapmadım. Gördüğünüz gibi. Oyunda bazı şeyler var. Oyunun yapımcısı bu videoyu izliyorsan lütfen bu bug'ı düzelt. Hmm, yirmi ne var? otuz dokuz rekor kırdım gene. Abi. Yeni yere geçmek istiyorum. Buradan sonra volkanlı bir yer var. Ondan sonra şimşekli var arkadaşlar. Ya ben daha da bilmiyorum, o kadar gidebildim hayatımda. Hayatımda nereden çıktı lan? Gördünüz mü ters taklamı? Koş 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 hadi. Ha. Rekor gelir mi lan? Hmm, Allah Allah. Arkadaşlar şimdi bir soru sormak istiyorum. En sevdiğiniz kuzeniniz kim? Yorumlara yazın.
Şimdi iyice Babi oyundaya döndüm ya. Babi oyunda her şey yolunda, elinde solunda, milyon olunca. Yes, sonunda Allah'ım. Allah'ım eğlenmeyeyim, çok şey olurum ya, üzülürüm. Yazık bana. <laughs> İnsanlığınız yok ulan. Yazık bana. Arkadaşlar şu şeylere demeyin, vallahi yanarsınız, benden olmuş olun. Hayır hayır hayır. Kıl payı kurtuldum. Ben, ben biliyorum ya. Ben bilmiyorum, yan, yanabiliriz diyecektim. Allah'ım. Yanmaya da biliriz diyecektim, yanıyoruz. Ya hayır ama. Allah. Biraz daha yükselteceğim. Buradan hız yükseltiyoruz. Ben hiç yeniden şey yapmadım. Rebuild atmayı yapmadım işte. Ben gidiyorum işte. Abi! Çok sinirli oluyorum arkadaşlar ben. En ufak şeyi en ufak şeye sinir oluyorum ben. Sizin en sinir olduğunuz şey ne? Valla benim en sinir olduğum şey bizim bu okulda işte bir iki tane kız var, onlara çok gıcık oluyorum. İsim vermeyeyim de şimdi. <laughs> Ya videodan videoya girdik. Bu nasıl bir şey? Ben ne kadar çok soru sor. Vay. Ama cevap vermeyen sigmalar. Sorularıma cevap vermiyor. Ya ağaç. Ağacın burada ne işi var? Speedrun yapmaya çalışıyorum. Tek tekerleğini ilk defa görüyorum. Ya şeyden bir tane film vardı, ondan biliyorum. Allah'ım bu sefer geçeceğim. Lan bakın var ya ben! Ya oğlum! Ya ben bu oyuna başlarım ha. Bir daha oynamayacağım ya. Ya of! Gördüğünüz gibi işte çok sinir oluyorum her şeye. Başka ne var? Şu ananaslı oyunun videosu gelecek arkadaşlar. Gene gelecek, part iki gelecek. Osmanlı Devleti. Ya ben çok oyun oyn- Aa. Neyse. Umut mu? Aa, ben de diyorum yeni bölüm geldi diye değişti. Meğerse şey güncellemesiymiş Paskalya.
Bu ne oğlum ya? Bu oyunlar ne? Blox Fruit en sevdiğim oyunlardan biri. Arkadaşlar en sevdiğiniz üç oyun yazın. Benim Brookhaven, Blox Fruit. Başka ne vardı lan? Oo, dur düşünmem lazım. Eee doğru lan, üç sıfır sıfır sekiz de var. Arkadaşlar sizce üç sıfır sıfır sekiz videosu gelsin mi? Ee, sizin isteğinize bağlı. Hatta şu oyunu da oynayabilirim. Siz isteyin yeter ki. Vallahi bu video bu kadar. İşte oynamamı istediğiniz şeyler varsa P U B G videosu da gelebilir. Hadi bay, ben kaçtım.